Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bu sene KPSS sınavında 95 puan alarak 119. oldum ve bugün branş bazlı sıralamalar açıklandı. Kendi branşım radyoloji ve bugün sizlerle branş bazlı sıralamama bakacağız. Tabii öncesinde eğer bakmayı bilmeyenler varsa onlar için de hemen şurada bir ekran açacağım ve oradan size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle ben telefondan ÖSYM uygulamasına giriş yapıyorum. ÖSYM sayfasına giriş yaptıktan sonra başvurularımızı görüntülememiz gerekiyor. Başvurularımızdan 2024 ön lisans KPSS'yi seçiyoruz. Bu aynı zamanda orta öğretim ve lisans için de geçerli. Daha sonra yukarıdaki seçeneklerden branş bazlı sıralamamızı seçiyoruz. Buradaki puan türüne tıkladığımızda zaten bizim aldığımız puan çıkıyor. Onu seçtikten sonra kendi branşımızı seçeceğiz. Ben radyoloji okuduğum için hem tıbbi görüntüleme hem de radyoloji branşlarını seçiyorum. Şu an branş bazlı sıralamam açıklandı. 11. olmuşum. Bu benim için gerçekten büyük bir gurur ve çok büyük bir sevinç kaynağı. Çünkü gerçekten çok fazla emek verdim. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Benden çok fazla video talep ediyorsunuz. Nasıl çalıştın, nasıl çalışabiliriz, hangi kaynakları kullanabiliriz gibi. Ben bunların hepsine toplu bir cevap vermek yerine her ders için ayrı ayrı videolar çekmeyi düşünüyorum. Ve bu videoları da geniş bir zaman ayırıp paylaşmayı düşünüyorum. Eğer benim nasıl çalıştığımı merak ediyorsanız beni takip alarak bunları izleyebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yaparak beni mutlu edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.